Sevgili Egeyön takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Kadın ve Yaşam programımızın bugünkü konuğu sevgili Altıntop Mahalle Muhtarı e, Tülay Sücüllü. Şimdi e, kadın muhtar dendiğinde Denizli'de ilk akla gelen e, muhtarlarımızdan biridir. E, kendisi muhtarın çok daha ötesinde e, birisi bizce.
Sevgiyle tabii, değil mi?
E, efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yasemin Hanımcığım. Ben size başarılar diliyorum. E, biz bu odada çok rahat ediyor gibiyiz. Kırmızı oda bana evet çok güzel geliyor ama muhtarlığımızda da biz bu çekimi yapabilirdik.
Değil mi? Yani evet.
Ama bugün burada olmak istedik.
Bugün de bir değişiklik olsun diyelim.
E, değişiklik olsun çünkü biz halkla beraberiz, biz sokaktayız. Onların orada olması, bize girip o arada rahatsız olmak gibi bir durumumuz yok ama olsun, biz kırmızı odayı da seviyoruz.
Teşekkür ederiz. Sevgili Tülay Hanımcığım, şimdi e, Laik Cumhuriyetimizin kurucusu, sevgili atamız Mustafa Kemal Atatürk'ün kadınlarımıza vermiş olduğu seçme ve seçilme hakkını bir de sizin ağzınızdan dinlemek istiyoruz.
Evet, yirmi dokuz Ekim'i evet bir adım önce atlattık. Tabii, tabii.
Tazelemek adına. Gerçi biz izleyicilerimiz hepimiz bunu çok çok e, iyi bildiğimizi düşünüyorum.
Evet.
E, Bir de ama sizin de ağzınızdan dinlemek isteriz.
Tabii şimdi biz duygusal açıdan baktığımızda büyük bir kurtuluş mücadelesini veren Türk halkı kadınıyla erkeğiyle bu mücadeleyi verdi. Kadınlar çocukların üstündeki battaniyeleri aldılar. Düşmana karşı mağferlerini hazırladılar, miğferlerini hazırladılar. Onlar o mücadeleyi verdiler. E benim bugün o mücadeleyi tekrar tekrar vermeyeceğim, bitti anlamına gelmiyor. Mücadelenin hala devam ettiğini görüyoruz. Çünkü tarihte yıllar göz açıp kapayıncaya kadar ve ben çok daha iyi anlaşılır olması için e, Mustafa Kemal Atatürk'ümün çok uzun yıllarca e, daha anlaşılabilirliğinin henüz gerçi yüz yıl olmuş olabilir, doksan dokuzuncu yılı kutladık bu sene, daha daha anlayacaklarını ümit ederek bu yolda çaba göstermeye gayret ediyoruz.
Hala evet. Her geçen yıl yeni bir şey, yeni bir şeyini öğreniyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Yani hemen kısaca girmek istiyorum. Türkiye'nin kuruluş tarihini bile öyle bir tarihe denk getirmiş ki hani ülkelerin de e, burçları var.
Hı.
Hani yenilmez bir burç e, olan bir tarihte getirmiş.
Tabii. <laughs> Evet, öyle gerçekler, evet.
Anka kuşunu, Anka kuşunun simgesi bizim e, şeyimiz mesela.
Evet, tabii. Anka kuşunun simgesini biliyoruz. O o zaman uzay projelerini yaratmış orada.
Evet, evet, evet.
Anka projesi bir uzay projesidir aslında.
Bunu çok yıllar önce yapabilmiş olması zaten uzayı hedeflediği anlamına geliyor.
Ne kadar, evet, ufkunun ne kadar ileriye baktığını, ne kadar geniş olduğunu gösteriyor.
Tabii kesinlikle öyle. Tabii. Tabii biz eğitim eğitim derken Atatürk'ümün bize bahşettiği o güzel Türkçemizle yaptığımız eğitimden bahsediyoruz. Ben bilmediğim bir dilde eğitim ne yapayım? Ne yapayım yani?
Evet.
Türkçemiz tüm dünyada e, neredeyse yüzde yetmişe varan bir kullanım alanı olan bir dil. Bence onun geliştirilmesi konusunda biz çok gayret göstermeliyiz diye düşünüyorum.
Ee, kadınların seçme ve seçilme hakkına gelince, sizlerin, e,
Tabii şimdi Türkçeden girdik. Ben birbirimizi anlayacağımız anlamında Türkçeden girdim. Çünkü çok kitap okuyan, biz çok kitap okumayı tercih eden bir ülke olmak zorundayız. Çünkü zihnimizde günlük yaşadıklarımızı unutabiliriz ama kitaplar bize on yıl sonra bile rehberlik edebiliyor. O zihinsel olarak aldığınız ondan sonra yetiler sizin karşınıza hiç ummadığınız zamanlarda çıkabiliyor.
hı hı, hı hı.
Bugün birbirimizle yani Türkçe ile eğitimin olmamış olması ne kadar sakıncalı olabilirdi değil mi düşündüğümüzde?
Evet, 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 evet.
Önce Türk Dil Kurumu'nun yaptığı devrim değil mi? Türkçe ile beraber birbirimizi anlama, bu konuda yeteneğimizi geliştirme anlamında çok güzel bir şey. Yani benim evet Türk diline çok önem vermemiz gerektiğini ben üstüne vurguyla vuruyorum. Şimdi bin dokuz yüz otuz yılına biz hemen muhtarlık anlamında bir geçiş yapalım.
Hı hı.
Bir dizi yasa ile. Şimdi otuz, otuz üç ve otuz dört yıllarında biz Medeni Kanun'un bin dokuz yüz yirmi altıda kabul edilmesiyle bir dizi yasayla kadınlara siyasi hakları otuz, otuz üç ve otuz dört yıllarında verilmiş. Bu anlamda bin dokuz yüz otuz yılında çıkarılan önce belediye seçimlerine katılma, sonra köylerde muhtar olma, ihtiyar meclislerine girme hakkı tanınan kadınlarımız milletvekilleri, milletvekili seçme ve seçilme haklarını beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte bir dizi yasa ile veya çıkarıldıktan sonra uygulamaya geçildiğinde biz onun bağımsızlığını görmüş oluyoruz. Ee, ve beş Aralık'ı da biz kadın hakları anlamında o günü kutluyoruz.
Kutluyoruz. Evet.
Az bir zaman kaldı.
Evet, evet. Çok güzel.
Evet, onun için de buradayız.
Aynen öyle.
Ee, ve ben çok minnettarım bu konuda.
Hem onun için buradayız.
Ee, yani kurtuluş mücadelesi sadece bir savaş değil. Yani bunu hepimizin minnettar olması gerekiyor. Ee, anlamayan zihinlere de seslenelim buradan. Hiçbir mücadelenin karşılığı e, mal mülk değildir. En büyük mücadele kalplerdedir. Öyle diyelim.
Evet, evet.
Peki e, muhtarım, e, bir muhtar olarak e, kadın muhtar olmanın iyi ve zor taraflarını bize anlatabilir misiniz?
Tabii tabii bu sizin kişiliğinizle ilgili. Burada kadın olmanız, siz doğarken nasıl doğacağınızı, cinsiyetinizi belirlemek gibi bir özelliğimiz yok. Ben onu bilemem. Ben kadın olmak istiyorum ya da işte erkek olmak istiyorum diyemeyiz. Ama nedense hep kadınlarımız bir şekilde rencide edilmiş. Ee, İslamiyet'le beraber gelişen bir kadın baskısını ben kendim e, kendim e, deneyimlerim ve gözlemlerim itibariyle görüyorum ki e, Cumhuriyet'le beraber kadınlarımız ancak bu hakları almış. Hatta Romanya'dan on iki yıl önce, Bulgaristan'dan on üç yıl önce, Belçika'dan bugün demokrasinin en geliştiği yerlerde on dört yıl, İsviçre'den otuz yıl, yani bunun artık saymakla bitmez. Ben bunlara sahip olmuşken bırakmak isteyebilir miyim? Mümkün değil. Sahip olduğum en güzel değerleri ben de mücadelesine vererek ve bunu resmi bir kurumla güncelleştirerek ve muhtarlıkla güncelleştirerek ben hiçbir hakkımı, alınmış hiçbir hakkımı geri vermem.
Yani aynen öyle. Hepimiz e, bunun mücadelesindeyiz ve bunun da farkında olmalıyız zaten.
Evet, bunun için gerekirse mücadelemi de veririm. Ama ne yaparım? Yarışırım. Eğer o yarışta erkek arkadaşımız, erkek kardeşimiz öne çıkarsa onu da tebrik ederiz. Biz burada insan olarak beraberiz çünkü. Ben dediğim gibi doğarken cinsiyetimi seçme, dinimi seçme, milletimi seçme, ırkımı seçmek gibi bir kabiliyetim yok. Hangi şartta olursak olsun insan olmayı tercih ediyoruz.
Evet.
Güzel insan, akıllı insan, toplumuna, bulunduğu çevreye duyarlı bir insan olmak için bizim yaşamamızın amacının ne olduğu sorulduğu da ben e, bu değerlerin e, zihnimizde ve kalbimizde yer aldığına inanıyorum insan olarak.
Masını istiyorsunuz. En çok karşılaştığınız sorunlar neler?
Ee, en çok karşılaştığım, şimdi gelişmiş bir mahallede oturduğumu ben düşünüyorum Denizli'de. Ee, bilinci açık, e, şeffaf bir mahalle.
Hı hı.
Ee, gerek sorunlarını, gerek kendi e, fazla olan, kendilerinde fazla olanı paylaşma duygularının geliştiği bir mahallede oturuyorum. Ee, sorun olarak şu anda tabii işsizlik söz konusu doğal olarak. Ee, çocukların eğitim masrafları söz konusu, insanların e, şu anda maddi yetersizlikler içinde kıvranmaları e, bizi daha fazla onlarla beraber olmaya ve yardım kanallarını açmaya e, ulaştırıyor.
Açmaya itiyor.
Evet, açmaya itiyor.
Evet, evet. Ee, peki muhtarlık sisteminde sizce neler eksik?
E, sistemde neler eksik? E, örneğin şimdi e, nasıl diyelim, biz bir binamız yoktu bizim. Bir binası muhakkak olması gerekiyor muhtarın. Çünkü biz zaten sokaktayız. Biz zaten halkın içinden çıkıyoruz. E, Geçen seçimde, iki bin on dört seçimlerinde biz birçok mücadeleyi beraber vermiştik. Yapılamamıştı. Ama iki bin on dokuz seçimlerinde Şeniz Doğan Başkanımın verdiği projeler üzerine kurulu, o verdiği sözler bizim yirmi dokuz Ekim'de biz bundan üç yıl önce muhtarlık binamıza kavuştuk. Mahallemizde böyle bir bina hiç olmamış ama şu anda benden sonra muhtar arkadaşlarımın konuşlanabileceği, orada işlerini yapabileceği bir muhtarlık binası var. Muhtarlık binası olmadan olmaz. Ama bu resmi kurum içinde olmaması bizim avantajımızdır.
Olmadan olmaz.
Çünkü biz memur değiliz, atanarak gelmiyoruz.
Hı hı.
Mahallenin bağrından çıkarız. Duygusal ilişkimiz de vardır bu anlamda. Onun için bizim işlerimizde herhangi bir zorluk yoktur.
Harikasınız.
Olmaz da zaten. Biz müsaade etmeyiz zor olmasına. Ee, kanalları açarız biz onlar için.
Şimdi bildiğim kadarıyla birçok, e, S T K kuruluşunun da üyesi olarak gönüllü hizmetlerde de bulunuyorsunuz.
Tabii. Tabii muhtar olmadan önce arkadaşlar bunlara da dikkat ederlerse e, işleri daha kolay olur diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü siz zaten bir sivil toplum örgütünün içindeyseniz, sivil toplum kuruluşlarıyla beraber yürekten, karşılık beklemeden, sadece vererek siz eğer yolunuzda yürümeye devam ediyorsanız muhtarlık da bunlardan bir tanesi, S T K'ların bir parçasıdır bizim için.
Toplumun yararına bir parçasıdır.
Evet. E, güzel bir şeye değindin Yasemin Hanım.
Kadın, değil mi?
Evet.
Değil mi?
Güzel oldu.
<laughs> Rica ederim.
Daha bir içim rahatladı.
Evet. Ee, c-, tabii S T K kuruluşunda olmak çok önemli. Aslında hani illa bir yerde görev yapıyor olmak değil, ev hanımlarımızın da, e, bu kuruluşlar içerisinde, e, yer almaları mümkün.
Almadan vermeyi biz ahlaki olarak, evet. Tabii.
Çünkü toplumun yararına, e, atıyorum işte, e, kadınlarımızın hakları için ya da, e, çocuklarımızın hakları için, hayvan hakları için bir, birçok, e, S T K kuruluşu var.
Evet. Evet. Suyun, suyun gümbür gümbür aktığı. Tabii, tabii. Doğal çevre yıpranmalar için tabii.
E, bunlardan, e, birinde yer almak gerekli diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle öyle. Ben duyduğum, hani bir dinlediğim radyo programında, radyoyu da çok seviyorum ben.
Harikasınız.
Evde yalnızken radyoyu açarım.
<laughs>
Bu arada işlerimi de yaparım. Ama o radyoda kulağım devamlı e, durur radyoda. E, Avrupa'da örneğin beş derneğe üye değilse bir kişi, emekli olmuş diyelim ya da genç bir arkadaşımız, ama gençler için ayrı. E, diyelim artık rahat, e, herhangi onu bağlayan bir şey yoksa, beş derneğe, beş sivil toplum kuruluşlarına üye değilse acaba psikolojik sorununuz var, niye üye olmuyorsunuz diye böyle bir soruyla yetkili kişilerin gittiklerini biliyoruz.
Hı hı, hı hı.
Ben bunları bilgi olarak almış durumdayım şu anda.
Keşke burada da yapılsa böyle şeyler.
Tabii beş derneğe, hani eğer üye değilseniz en az beş derneğe, bu on beş tane de olabilir. Ve en az beş derneğe üye değilseniz sorunlarınız mı var, niye bizle birlikte değilsiniz diye sorguladıklarını biliyoruz. Güzel bir şey bence.
Çok güzel bir şey, evet.
İnsanlar yatarak nasıl zaman geçirebilirler, mümkün değil. Ama orada küçücük yardım birlikte olunduğunda kocaman bir buluta dönüşebilir tabii.
Harikasınız.
Kadınlarımıza vermek istediğiniz mesajlar neler Sayın Muhtarım?
Şimdi burada konuşurken e, Meliha Manço muhtarım aklıma geldi.
Hı hı.
E, tabii ondan sonra Gülesin muhtarım nurlar içinde yatsınlar. Onlar seç, o seçilerek geldi. E, geçen günde arkadaşlar onun mezarlığa gitmişlerdi. E, taziyelerini bildirdiler.
Allah rahmet eylesin.
E, Meliha Manço, atam Atatürk'ün Yalova'ya gittiğinde o tozlu köy yollarında önüne çıkıyor. Diyor ki atam bizim suyumuz, işte su borularımız çok yıpranmış durumda. E, böyle nasıl içten ve samimi Atatürk'ümün önüne çıkıp anlatıyor. O da diyor ki Meliha, sevgili Meliha kızım, seni diyor muhtar atıyorum. Ama daha sonra seçimlere katılacaksın. Henüz daha atama yapabiliyoruz. Kanun gerçekleşmemiş. Meliha Manço'yu o gün muhtar ataması yapıyor. Ankara'yı beklediğini söylüyor. Güzel projelerle Yalova'ya o suyun gelmesinde, tozlu yollarında onunla, o sohbetiyle beraber Meliha Manço görevine başlamış oluyor. Tabii seçilerek gelen de Gülesin muhtarımız oluyor. Ee, onu da ben ilk yıllarda çok merak ettiğim konulardan bir tanesiydi. Meliha Manço'yu da buradan rahmetle anıyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Bize gösterdikleri o ışıkla, evet yani onlar mücadele etmişler.
Gani gani.
E biz şimdi aynen o mücadeleye devam ediyoruz.
Evet, o mücadele, o yolda yürüyoruz.
Yollarımız tozlu değil, kalplerimizin de tozlu olmasını istemiyoruz tabii.
Evet. Sayın Muhtarım, programımıza geldiğiniz, bizimle e, bilgilerinizi paylaştığınız, bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim sizin güler yüzünüze Yasemin Hanımcığım, sağ olun, yolumuz açık olsun.
Siz de öylesiniz. Işığınız çok parlak.
Cumhuriyet ışığı, laik Cumhuriyet ışığı hep üstümüzde olsun diliyoruz.
Hepimizde olsun, evet. Sevgili izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle.